Duvarda. Yiğit, bu tarafa geç istersen. Senin kulvarın değişmiş. Sen, kulvarın burası değil mi? Sen body'nin arkasına geç. Body'ni kontrol ediyoruz ya. Yin yogadasın ve pozun içine girmişsin. Pozun içinde seni zorlayan o kas, o yavaş alışveriş yaptığın nefesinle beraber kasın yumuşadığını hissediyorsun. Buradaki nefesi su altı dünyasına inmeden önce sakinleştirerek, yavaşlatarak o yin yogadaki girmiş olduğun pozun içindeki yumuşaklığı yakaladığında, fiziksel ve zihinsel odaklandığında biz su altı dünyasına inmeden rahat bir şekilde nefes tutabilirsini argelemeye antrenmanı yapıyoruz burada. Amaç alt, akciğer al yuvarlarındaki o kirli olan karbon, kirli olan havayı dışarı atmak, temiz olan havayla doldurmak ve temiz olan dolan havayla birlikte de su altı dünyasında bize konfor sağlayacak, dip sinirimizi uzatacak zaman dilimini yaratmaktır arkadaşım. O sebeptendir ki nefes alışverişini yavaş yapıp sen kendini hazırlayabilirsin. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başla.
Böyle bir kastım kendimi, bacaklar böyle, sırt böyle.
O şekilde. Ama lütfen sakin ol, acele etme.
Şenol abi ne yapıyor? Bir şey. Sık bakalım abi. Bırak kime çarparsa çarpsın.
Şenol.
Ayaklarım böyle, sırtım böyle.
elli beş, elli beş.
Ulan biraz tut bakalım nefesini biraz.
Bir yirmi Murat.
Yok saate bak kaç.
Bir elli yedi. İki. İki. İki yirmi yedi. Yirmi yedi. İkinci grup duvarda.